Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Herkese günaydınlar. Ee, dün Tekfen e, iki bin yirmi üç finansal sonuçlarını açıkladı. E, baktığınızda enflasyon muhasebesi uygulandı ve e, artık sadece iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi iki rakamları karşılaştırılabilir. Enflasyon muhasebesine göre açıklanan rakamlardan dokuz aylık rakamları çıkartılarak ulaşılan dört çeyrek, e, rakamları, e, şu an için, e, indikatif değil. E, ve şu an, e, şirket henüz, e, sunum paylaşmadığından, e, dördüncü çeyrekle ilgili, e, bir fikrimiz yok. Saat on altı otuzda, e, şirket, e, yatırımcı, e, sunumu yapacak. Orada daha detaylı, e, bilgi alabilmeyi, e, umuyoruz Tekfen tarafında. Ama genel olarak enflasyon muhasebesi sonuçlarına baktığımızda, e, şirket bir nokta iki milyar T L'lik, e, bir net zarar açıklamış görünüyor iki bin yirmi üç yılının tamamında. Bu geçtiğimiz sene bir nokta dört milyar T L, e, net kar seviyesindeydi. Şirket, e, iki bin yirmi üç yılında dört yüz altmış iki milyon T L'lik bir parasal, e, kazanç sağlamış görünüyor. E, FAVÖK tarafındaysa yedi yüz elli bir milyon, e, T L'lik bir, e, zarar var. Bu geçtiğimiz sene iki nokta sekiz milyar T L, e, kar, e, seviyesindeydi iki bin yirmi iki karşılaştırılabilir rakamlara baktığımızda. E, özellikle inşaat tarafındaki, e, EBITDA tarafındaki zarar hala, e, devam ediyor iki bin yirmi üç yılının tamamında da. E, burada yedi yüz elli dokuz milyon T L'lik bir zarar var. Geçtiğimiz sene bir nokta bir milyar T L. E, tarım tarafına baktığımızda ise, e, orada da, e, geçen sene bir nokta dokuz milyar T L olan FAVÖK'ün, e, bu sene yıllık bazda yüzde seksen altı azalarak iki yüz altmış üç milyon T L'ye, e, gerilediğini görüyoruz. Genel olarak baktığımızda, e, operasyonel anlamda, e, zayıf, e, sonuçlar diyebiliriz yıllık bazda karşılaştırdığımızda. E, şirket yönetimi, e, biliyorsunuz ki biraz önce söylediğim gibi bir nokta iki milyar T L zarar açıkladı. Buna bağlı olarak da, e, yönetim kuruluna temettü dağıtmama, e, teklifinde bulundu yönetim kurulu. Genel kurul on üç Mayıs'ta, e, yapılacak. E, biz de bu sene, e, iki bin yirmi üç yılının, e, enflasyon muhasebesi öncesi sonuçlara göre zararla, e, tamamlamasını bekliyorduk. Bu bağlamda iki bin yirmi üç yılından bir temettü de beklemiyorduk beklentilerimiz dahilinde. Fakat, e, zayıf operasyonel performans ve temettü dağıtmama kararına ilk tepkinin, e, olumsuz olacağına, e, inanıyoruz diyebilirim. Öte yandan E, temettü tarafında da e, bugün e, temettü dağıtacak şirketler arasında Borusan Yatırım Pazarlama var. kırk altı liralık bir temettü dağıtacak, yüzde bir nokta dört temettü verimine işaret ediyor. Selçuk Ecza Deposu'nda ise sıfır nokta yirmi beş kuruşluk bir temettü dağıtımı var. Bu da yüzde sıfır nokta beş temettü verimine işaret ediyor. Ulusal Factoring de bugün temettü dağıtacak. Bu da sıfır nokta elli altı kuruşluk bir temettü dağıtımı, yüzde üç nokta yedi temettü verimine işaret ediyor. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Ee, sunum paylaşıldığında yine detaylı dördüncü çeyrek rakamlarını e, paylaşıyor oluruz. E, ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum. Devamında soru varsa alabilirim.
Günaydın herkese. Benim tarafta şirket haberi ve e, geri alım, e, birkaç tane geri alım var ama çok önemli bir şey görmedim açıkçası. Şirket haberi de yok. E, bugün Alarko açıklayacak. Seanstan e, sonra Alarko'nun sonuçlarını takip edeceğiz. Yarın da konferans yapacaklar. Yani beklenti Alarko'da dördüncü çeyrek için dört buçuk milyar T L civarında net kar olması yönünde. E, geçen çeyreklerde genelde konsensusun biraz üstünde açıkladılar. E, verdikleri guidance'da yani dört beş milyar arası e, bir net kar yönünde. Dediğim gibi piyasa ortalaması dört buçuk, yani aslında guidance'ın tam ortasında. Yani belki beş milyar civarı da açıklasa açıkçası e, çok şaşırtıcı olmayacak. E, enflasyon öncesi ve sonrası rakamları verecekler. Segment bazında da e, verecekler rakamları. Hani e, bu da kolaylaştıracak da bizim işimizi. Tabii bu dört buçuk milyar T L rakamı enflasyon öncesi rakam. E, daha e, hani enflasyon muhasebesi etkisiyle daha farklı bir rakamda görsek de baz alacağımız rakam bizim tabii enflasyon öncesi rakam olacak. Konsensus çünkü e, hani o yönde onu söylemek gerekiyor. E, onun dışında Aksa Akrilik'te bir hareket var son yani birkaç gündür. E, benim takip ettiğim hisselerde. Oradaki e, fiyat toparlanması e, dikkat çekiyor açıkçası. Yani ürün fiyatlarında bir artış görüyoruz. Biz Eylül ayından beri toparlanma vardı. E, daha doğrusu dibi görmüştü. Ağustos, Eylül gibi. <clears throat> E, son çeyrekte toparlanmıştı. İlk çeyrekte e, bu senenin ilk çeyreğinde de iyi geçiyor. E, ve dolar, yani hem orada ürün fiyatları önemli hem de dolar T L'deki artış. E, yavaş da olsa yine dolar T L'de de geçen çeyreğe göre bir artış var bu çeyrekte. Ya bu sene alar şey Aksa Akrilik için daha iyi olacak e, gibi. Dolar bazında beklentileri zaten e, bu sene daha iyi bir e, EBITDA yapmaları yönündeydi. Geçen sene yüz yetmiş milyon dolar civarındayken bu sene e, tahminime göre bir iki yüz milyon dolara yakın bir EBITDA yapabilir. E, yani geride kalan yüz liralarda hala e, seyreden bir hisse Aksa Akrilik. Yani beklentimiz bizim yüz kırk lira hedef fiyat. E, ve hala yüzde kırk bir upside'ımız var burada hala. E, ki hani belki yukarı biraz da revize edilebilecek bir e, durumda açıkçası. Yani e, enerjilerde Aksa Enerji'yi her zaman söylüyoruz. Şimdi Aksa Akrilik'i de artık beğendiğimizi söyleyebiliriz buralardan. E, o da sonuçlarını açıklamıştı zaten. İlk açıklayan bir tanesiydi. E, orada da zaten sonuçları açıkladıktan sonra şirket e, şunu belirtmişti. Hani biz e, yani iki bin yirmi dört daha iyi bir sene olacak gibi görünüyor şimdiden. Çin'in tabii büyümesi burada çok önemli olacak gibi ama özellikle ikinci yarıdaki e, büyümesi. Ama e, ilk yarıda da şu ana kadar gidişat aslında geçen çeyrekten daha iyi. E, onu söyleyebilirim. O açıdan dikkatimizi çekti. E, onu da söylemek istedim. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler. İyi çalışmalar herkese.
Arkadaşlar günaydın. Ee, öncelikle genel piyasalardan bahsetmekte fayda var. Endeks dokuz bin beş yüz e, seviyelerinin üzerinde. Ee, üç gündür de aslında e, işte seçimler olayı, bayram olayları geçmişti. Ardından en son e, I-, İran, e, Suriye olaylarıyla birlikte bir miktar baskı altında kalmıştı. E, ama bu seviyeler e, gösteriyor ki aslında buralar önemli e, destek noktaları. Ne anlamda destek? Yani teknik olarak söylemiyorum. E, şey seviye, hisse fiyatlarının belli bir yere oturduğu, e, biraz bu İran'da e, İsrail olaylarının ve hafif hafif e, en azından dozajının düştüğü, yeniden içeriye, ekonomiye odaklanıldığı bir dönem, geçiş dönemi içerisinde e, olduğumuzun e, işaretlerini alıyoruz. O nedenle daha önceki günlerde de söylediğimiz gibi böyle günlerde özellikle seçici olarak alım yapabilmek ya da işte aşağıda olan po-, pozisyonları, e, daha arttırmak için fırsat olabilir. Tabii de burada yine altını çizelim, seçici olmakta fayda var. Bazen şirket sonuçlarına ilişkin ters hareketler oluyor, hızlı reaksiyonlar oluyor. Onlarla ilgili de birkaç şey, e, söyleyeceğim. Ama global piyasalar için bugün özeline bakarsak, e, yatay benzer bir gidiş var. Yani genel anlamda büyük hareketler yok. S and P'nin yukarıda olduğunu görüyoruz. E, Asya tarafında biraz haber akışını şöyle söyleyelim. Orada da, e, biraz daha işte kurlarla ilgili konular falan gündeme geliyor. Günde, gündemin, e, önünde yer alabiliyor. Bir biraz oraya dikkat çekildiğini görüyoruz. E, işte petrol fiyatlarında genel anlamda bir hafif bir düşüş, e, seyrediyoruz. E, Asya piyasalarında yatay başladı bugün. E, bugün için bizim piyasamızın, e, sentiment tarafını, e, da şöyle özetleyebilirim. E, bu sentiment tarafı, e, gerçekten de, e, önemli. Orada <laughs> enteresan bir şekilde hem bizim ruh halimiz bir de-, destek seviyesini gösteriyor hem de sentiment orayı gösteriyor. Ve bugün toparlanma açısından kritik bir gün.
E, ve bu, biz bunu dediğim gibi hisse bazlı da görüyoruz. E, onu ifade etmekte fayda var. E, bugünkü hareketler çok e, belirleyici olacak. E, burada da e, işte yine geçen hafta oldu, haftalarda olduğu gibi e, önemli testlerden geçeceğiz. Sentiment değeri yüksek hisselerden işte Umut'un bahsettiği Aksa dikkat çekiyor. E, Türk Telekom dikkat çekiyor ki onunla ilgili birazdan yine çok daha detaylı bir şey paylaşacağım. E, orada da gayet iyi sonuçlar var. E, onun altını çizebiliriz. E, bakıyorum bankalardan Akbank, Yapı Kredi yine bunlar dikkat çekiyor. Koç Holding e, dikkat çekiyor. Turkcell e, dikkat çekiyor. E, hatta Tüpraş'ın da dikkat çektiğini görüyoruz bizim beğendiklerimiz arasında. E, sentiment değeri yüksek olanlar. E, şey olarak bakarsak da sonuçlarından sonra e, ne yapacağını göreceğiz e, bazı şirketlerin ama yine o listeye bak bakarsak e, neleri görüyoruz? İşte Anadolu Efes, Garanti, Mavi, e, başka başka ne var? Aksa Enerji gibi e, şirketlerde e, ilginin artmaya başladığı hisseler arasında. Eczacıbaşı yatırımı da görüyoruz ama onun sonuçlarından, çünkü mesela bugün sonuçlarını açıkladı. Oradan çok çok net bir sonuç çıkmıyor ama e, Eczacıbaşı İlac'ın e, biraz daha iyi olduğunu görüyoruz açıkçası. Net kar tarafında ve büyüme tarafında iyi sonuçlar var. E, genel anlamda FAVÖK tarafı biraz daha e, düşük olsa da genel olarak sanki net kar tarafı biraz daha iyi e, görünüyor. Yine hem sentimente dikkat çeken hem de e, temeli kuvvetli şirketler olarak benim aklımda en fazla kalan şu anda e, Türk Telekom'dur. Onu ifade edelim. E, şirketlerin açıkladığı karlarla ilgili hemen size birkaç yorum yapayım. E, birincisi Türk Telekom. Türk Telekom gayet iyi sonuçlar açıkladı. Yine onu da şöyle özetleyebiliriz. Birincisi enflasyon muhasebesi öncesi bizim karşı, karşılaştırılabilir rakamlar. Bunlar hep artık bunu böyle anlamak durumundayız ve takip etmek zorundayız. iki nokta bir milyar T L kar açıkladı dördüncü çeyrekte. Bizim beklentimiz bir altı, piyasa beklentisi bir buçuktu. Yani hem net kar olarak beklentilerin yüzde otuzu üzerinde gelen bir rakam var. FAVÖK yüzde iki buçuk üzerinde, net satışlarda yüzde iki üzerinde. Şimdi birinci artımız bu cepte. İkinci artımız ne dersek, enflasyon muhasebesi rakamlarına bakarsak da şirketin zaten göreceksiniz, onu çok güzel karşılaştırmalı da vermişler. iki bin yirmi üç yılında on altı nokta dört milyar T L net kar al, yapmış oldu.
Bunun tabii en önemli, bu enflasyon muhasebesi öncesinde altı nokta dokuz milyardı. Yani iki rakamın arasındaki farkı görüyorsunuz. Hem enflasyon öncesine iyi diyoruz, artı enflasyon muhasebesi sonrası rakamda on altı nokta dört. Burada ne etkili olmuş derseniz ciddi bir parasal gelir yazmışlar. Yani bu da zaten, e, Türk Telekom'un ne kadar devasa bir şirket olduğunu gösteriyor. Ama net net bu sonuçların, e, hem enflasyon öncesi hem de enflasyon sonrası, e, rakamlarının iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bununla bitti mi? Bitmedi. Üçüncü pozitif ne? Şirket iki bin yirmi dört öngörülerini açıkladı. Burada, e, enflasyon muhasebesi dahilinde sonuçları açıkladı. Reel yüzde on bir on üç arası büyüme dedi. Bunu şöyle yorumlayayım size. Yani dediğim gibi burada hepimizin artık bu hesaplara, e, gerçekten de hakim olmamız gerek. E, onu söyleyeyim. Yani siz, e, e, mesela şey ne demektir? E, U F R S yirmi dokuza enflasyon muhasebesine göre açıklanmış bir yüzde on bir on üç ne demektir derseniz, bizim bildiğimiz anlamda neye gelir biliyor musunuz bu? Ortalama enflasyonu elli üç kabul edin. Yıl sonu enflasyonunu da kırk iki kabul edin. Zaten şirket de o varsayımları yapıyor. yüzde kırk iki üzerinden yapıyor. Yani bizim sizin ya da bizim anlayacağımız tarzdakinde yüzde altmış dokuz yetmiş iki arası bir büyüme anlamına geliyor bu. Enflasyon şeyine baktığımızda yıl sonundan yıl sonuya, yani mutlak rakamların üzerine baktığınızda da elli yedi ile altmış büyüme. E, o nedenle e, hep bakıyoruz ya, mesela iki bin yirmi dört yılında gele göreceğimiz rakam hangisi olacak? Bir de onun enflasyona göre düzenlenmiş rakamı ne olacak diye birkaç hesabı gündeme getiriyoruz. Fakat bunlarla yine e, genel bilginiz olsun diye paylaşıyorum. Cidden bunlar olmadan artık böyle üç kollu düşünmeden e, işin içinden çıkmanız mümkün değil. Ama bağlayacağım nokta şudur. Gayet iyi bir öngörü var, yüksek. Bizim düşündüğümüzün üzerinde bu arada şu anda Türk Telekom bizim hedef fiyatımıza yaklaş geldi, geçti gibi görünse de bunlardan sonra önemli revizyonlar gelecektir. FAVÖK marjını da bu arada otuz altı ile otuz sekiz arasında bir e, rakam olarak görüyoruz. Yani bu nedir e, diye düşünürseniz mesela geçen yılın e, rakamlarına baka, bakmanızda e, fayda var. Geçen yıl otuz üç nokta altıymış. Şirket bu yıl otuz altı ila otuz sekiz FAVÖK marjı veriyor. Bu da ilk defa gördüğümüz şey. E, bunu da olumlu olarak algılıyoruz. Ama en önemli bana göre olumlu ne derseniz, ki ben bunu defalarca e, dile getirdim sermaye piyasamız açısından da, Şirket enflasyon muhasebesi öncesi ve sonrasını rakamlarını tüm şeffaflığıyla sunumunda artı Excel şeylerinde paylaşmış görünüyor. İnanın bu bana iyi sonuçlardan daha fazla iyi geldi. Neden iyi geldi derseniz işte bu. Olması gereken standart bu. Bizim analist olarak beklediğimiz standart bu. İnanın abartmıyorum bu. O kadar önemli bir şey ve teşekkür etmek lazım diye düşünüyorum Türk Telekom'a. Çünkü gerçekten çok güzel bir örnek oldular. Hiçbir bahane ya da şey o sebep sunmadan net olarak tam da e, yatırımcının isteyeceği dünya standartlarında bir disclosure ya da ne diyelim e, şeffaflıkla rakamlarını göstermişlerdir. Bunu önem veriyorum. Bunu altını çizeyim yani bu gerçekten de olması ve hak ettiğimiz e, seviyede bir paylaşım diyeyim. Biraz fazla buna bahsetmiş olabilirim ama önemli olduğunu bir kere daha vurgu. Yani İnsan gerçekten birçok şirket sınırlı yapmak durumunda kaldı şu bu sebepten ama bunun yapılabildiğini görmek bana Türkiye'deki sermaye piyasasının gidişi, e, ileriye dönük gidişi hakkında da olumlu bilgi verdi diyebilirim. Şimdi buradan sonra baş devam ediyoruz. Türk Telekom iyi sonuçlar. Hedef yani piyasa değeri dört milyarlara geldi. Tabii ki zorlanıyordur rakamlar ama e, şimdi bu yeni rakamlarla, öngörülerle değiştirdiğimizde yani şimdiki rüzgar arkasında olmaya devam edecektir e, diye düşünebiliriz e, Türk Telekom tarafında. Diğer açıklayan şirketlerden Kalekim var. Kalekim'i e, ben şey bulmadım. Çok duru, yani şöyle çok hızlı geçeceğim üzerinden. E, çok e, iyi gelmedi sonuçları. Yani bakıyorum enflasyon muhasebesi etkisi de negatif olmuş şirkete. Genel anlamda e, çok çok e, pahalı şey değil, parlak değil ve çok da ucuz değil. Türk Telekom'u söyledim. Gayet iyi rakamlar ve e, yani en fiyat kazancını bir tarafa bırakalım. E, e, E V EBITDA dediğimiz firma değeri FAVÖK rakamı gayet iyi. E, sonuçları iyi e, diye söylüyoruz. E, Tekfen'i Zeynep bahsetti, iyi görünmüyor. Intema'ya bakıyorum. O yani çok çok böyle öz-, özellikle dikkat çekecek bir e, şeyi var mı? Bakıyorum, o da çok çok parlak değil. Emlak G O'yu daha detaylı bakmak gerekecek tabii de. Yani Emlak G O'nun zarar açıkladığını görüyoruz bayağı. Aslında E B I T D'ası gayet iyi ama, e, orada neden kaynaklandığını görmek lazım. Özellikle şey gibi şirketlerde, Emlak G O gibi şirketlerde sadece net kâra bakmamak gerekir. E, Eczacıbaşı yatırım O da bir şey değil, bir holding yapısı gibi ama yani sonuçlar orta şeker yani ama yine net kar anlamında tabii enflasyon muhasebesi sonrası iyi olmuş. Ee, Eczacı İlac'ın e, bu işte ilaç işleriyle ilgili bir kıpırdanma olduğu görülüyor ciro tarafında. Ee, ama yine diyorum ki FAVÖK tarafı daha düşük. Net kar tarafında da ilk dokuz ayda altmış iki milyon T L iken şimdi iki nokta yedi milyar T L olmuş. E, firma değeri, FAVÖK rakamı, fiyat kazanç, piyasa defter değeri falan da açıkçası e, çok ucuz olduğunu e, sinyalini verse de şu an için biz net bir şey söyleyemeyiz. Şirketi biraz daha tanıdıktan sonra yorum yapmakta fayda var. Yani bir görelim Eczacıbaşı İlacı gerçekten de artık ilaç tarafına geçiyor mu? Bunu görmekte fayda var. Toparlayacak olursak Türk Telekom özellikle cover ettiğimizde hisse olumlu. Eczacı ilaç uzaktan takip ettiğimiz fena değil, artı yönde düşünebiliriz. Ee, ama diğer tarafta Tekfen, Kalekim, e, Emlak G O gibi şirketler ise ilk bakışta olumsuz görünüyor. Emlak G O'yu yine net defter değerine göre, işte varlıklarına göre değer iskontoya bakmak gerekir. Net kar yanıltıcı olur. Ona bilahare bakıp ondan sonra söyleyebiliriz. Toparlayacak olursak hem sentiment tarafında teknik olarak hem de temel olarak da şirketlerin değerlerine baktığımızda önemli destek noktalarındayız. Global piyasalarda çok büyük bir çalkantı yok. Orada da karışık, bazı yerlerde faiz indirimi, bazı yerlerde faiz arttırımı beklentisi mevcut. Bu beklentiler ışığında bizim yeniden içeriye odaklanmamız daha yüksek ihtimal görünüyor. Haftaya faiz kararları da var, var. Ama bugünün ana fikrine bakarsanız ben her anlamda Türk Telekom'u diyorum. Hem şeffaflıkları için hem de sonuçları için tebrik etmek, hem de öngörüleri açısından tebrik etmekte fayda var. Önümüzdeki günlerde yine karlar gelmeye başlayacak. Dün yine en beğendiğimiz hisselerden Şok'un sonuçları geldi, gelmişti, yorumlarımızda yaptık. İlk tepki çok olumsuz oldu. Ee, bunu ben açıkçası geçici olarak düşünüyorum gerçekten. Ha, ne oldu? Şirket çok konservatif bir öngörü yapıyor marjlara konusunda. Ee, öyle bir şey olabilir. Ama bunu yaptığımız zaman bile yine o rakamları, yani konservatif rakamları koyduğum tak-, durumda bile e, ben bir orada önemli bir değer görüyorum. Ama tabii ki şirketin önümüzdeki iki çeyrekte önemli testlerden geçecek. Ama özellikle elinde bulmaları, bulunanların, e, tutmalarında fayda görüyorum. Hatta bu iki, e, çeyrek daha önemli olmakla birlikte biz şu anda birçok kötü senaryoyu fiyatladık. Onu da ifade edeyim.
Genel anlamda emtia tarafıyla da ilgili son bir şeyler söyleyeyim. Oralarda da e, Çin faktörü hala etkili olmaya devam ediyor. Amerika dahi çelik tarafında bazı önlemler yapma, alma ihtiyacı duyuyor. Yani çok serbest bir şekilde bütün piyasalara girmesini istemiyorlar ama bu da kolay bir şey değil. Oralarda da ki biraz önce Umut da bahsetti, Aksa, akrilikte de kıpırdanmalar olması ya da emtia ile ilgili sektörlerde olmasını e, şeye bağlayabiliriz. Yani bu tip e, gündem maddelerine e, bağlayabiliriz. Önümüzde hala zorlu bir global ortam vardır. Ama emtialar tarafında artık böyle nereye ne kadar daha aşağı giderden çok ne noktada artık bu çok e, düşük döngüden olumluya dönmeye başlar diye düşünmemiz gereken bir noktadayız. E, benim de söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.